Zeynep'i yani bela mıknatısını oynamak nasıl hissettiriyor? on Ocak'ta görüşürüz. Evet, e, Meltem Akçöl, buyurun.
<clears throat> Banaymış. Zeynep'i yani bela mıknatısını oynamak nasıl hissettiriyor? Ben Zeynep'i çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani Zeynep'i oynarken de inanılmaz keyif aldım. Zaten size borcumdu. Zeynep Akay olmak size benim borcumdu. Ee, çok çok keyifliydi, çok güzeldi. Enlerinizi söyler misiniz? En güldüren, en üşengeç, en uykucu, en çok yemek yiyen bizim dörtlü grup arasında enlerimiz.
Hmm, okey.
En güldüren.
En güldüren, ben ben sana gülüyorum en çok.
Çocuklar en çok bana gülüyor.
Ben, ben çok sana gülüyorum.
<laughs> Bence de.
Yani çok beklenmedik anlarda e, böyle prenses prenses takılıyor, böyle çocuk çocuk sesleri yapıyor. Beklenmedik bir anda öyle bir şeyler diyor ki yani kalıyorum, sonra gülüyorum. En çok sana gülüyorum.
En üşengeç bence sensin.
En üşengeç benim.
Evet. Çok çalışkan ama üşengeç.
Tamam, okey, benim.
U- uykucusun bir kere.
Tamam, benim.
Bak en uykucuyu da sormuşlar. Sen uykucusun.
En uykucu benim, onda bir sıkıntı yok.
En çok yemek yiyen.
O da benim.
Nasıl sensin?
Kim?
En çok yemek yiyen benim Demirhan.
Tamam hadi iki tane şuraya pizza alıyoruz şu an. Onu da başka bir videoda çekelim.
Bak unutuyorsun.
Tam başka bir video çekeceğiz. İlk neyi unuttum?
Unutuyorsun. Benim neler yediğimi sette unutuyorsun.
Hayır tam çok yiyorsun. Okey ama sabah hep yeşil yeşil sebzeli bir şeyler falan onunla geçiştiriyorsun. Sonra akşam bir acıkıyorsun, yiyorsun her şeyi. Yani bu, bu çok yemek değil. Ben sabah da böyle yiyorum, öğlen de böyle yiyorum, akşam da böyle yiyorum.
Sabahları benim sebzeli içeceklerimden istemeyi biliyordun ama.
Vermeyi de biliyorum, vermemeyi de biliyordun. Neyse kavga etmeyelim, evet. Allah çektirmesin. Çok okuyucusu ve seveni olan bir kitabı canlandırmada yer almak sizlere nasıl hissettiriyor? Şey oldum ilk, ben bilmiyordum. Ee, Beyza Alkoç'u da bilmiyordum, Karantinayı da bilmiyordum. İlk ya okudum, araştırdım ve o, o dedim çok e, büyük bir kitle var. Senaryoyu okudum. Aşırı heyecanlandım çünkü Türkiye'de böyle işler yapılmıyor. Yani yurt dışında birçok böyle gençlik işi yapılıyor, cesaret ediliyor ama burada yapılmıyordu. Ya buna çok cesaretlendim ama şey de oldum böyle yani çok iyi işlemek lazım yani. Çok elinde büyük bir sorumluluk var. Ben çıkana kadar, izleyene kadar o yüzden hani ne yaptığımı da çok fazla açıkçası bilmiyorum. O yüzden hala böyle hem heyecanlı hem umutlu hem tedirginlik. Ya ilk gün neyse aynı şeyi hissediyorum aslında.
Ya ben Beyza'yı da karantinayı da biliyordum. Ee, Beyza'yla da zaten kitap film olmadan önce bir ufak mesajlaşmıştık, tanışmıştık.
Gerçekten çok büyük bir sorumluluk çünkü çok yüksek, e, yani şu anda okur düzeyi bu kadar düşükken bence bu kadar milyonluk bir rakam gerçekten çok kıymetli bir rakam ve e, evet.
Beyza'nın bunu başarması da çok yani hani bu kadar okur, dediğin gibi okur azalırken ki hatta yeni nesil azalıyor yani teknoloji artıyor. Onları bağlaması kendine.
Ve Beyza bence inanılmaz derinlikli ve kalemi çok güçlü bir kadın. Ee, çok genç, çok başarılı. Onunla çalıştığımız için de çok şanslıyız. Ben o yüzden genel olarak bu işin içinde olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. En sevdiğiniz sahne? Benim cezaevi sahnesi.
Gel. Hmm. Tamam. Benim de final sahnesi ve göl sahnesi. İlk buluşmanız, tanışmanız nasıl oldu? Onu da anlattık aslında ama hadi bir de ben anlatayım.
Hadi anlat.
Menajerimin tatlı bir motoru vardır falan, iyice detay betimleye betimleye <laughs> anlatayım. Bir e, ılık bir gündü. Mavi motorumuzla e, Alper Bey'in ofisine doğru gittiğimizde bir anda motordan indim. Kırmızı giymiştin. Tam bir liseli eteği, beyaz gömlek.
Aa, hatırlıyorsun ama.
Öyleydi. Değil miydi? Nasıl hatırlamayayım ya?
Ben senin ne giydiğini hatırlamıyorum.
İşte. İşte. <laughs> İndi, yürüyordu.
Affedersin.
Biz de yürüyeceğiz hani şey, merhaba mı ne diyeceğim falan derken hop ne yapıyorsun ya dedik, böyle bir anda girdik içeri, oturduk. Merhaba Alper Bey Demirhan, merhaba Ahmet Hocam. Öyle tanıştık ettik. Siz tanışıyor musunuz? Hayır, yeni tanıştık. İşte ne hissediyorsunuz? Konuştuk ettik.
Beni yemeğe götürmüştün, hatırlıyor musun?
Evet, e, ilk tamam, okey.
Onu anlat. O öncesini anlattık zaten.
Ya şimdi biz ilk kapıda direktman bir samimiyetle içeri girdik. Ee, ve bu böyle hani şey, ben bir şeyi itiraf etmek istiyordum. Ee, orada itiraf etmiştim hatta, yemekte değil sonrasında. Ben işte daha oyunculuk eğitimlerine falan yeni başladığımda bir e, Meltem o sıra bir diziye girmişti. Orada görmüştüm ve şey yani her insanın olur yani ben e, Meltem'le oynamak isterim demiştim. Ee, bunu da itiraf edeyim şimdi de sizlere. O yüzden yani hem işte daha deminki cevaplar gibi Beyza gibi yazarın senaryosunu okumak, böyle bir ekiple çalışmak, böyle bir hikayeyi canlandırmak, e, hayal ettiğim birisiyle oynamak falan güzeldi. Tanışmıyorduk. Cevap tanışmıyorduk da uzun uzun anlattım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür mü edersin?
<laughs> Teşekkür ederim. Kendi rolünüzdeki karaktere en çok hangi sahnede destek olmak isterdiniz? Sahne olarak değil ama e, kendisine şu soruyu sorduğunda Zeynep'e çok destek olmak isterdim. Ben gerçek bunca zaman kaçtım kendimden diye başlayan bir e, dış sesi var Zeynep'in. Sonrasında diyor ki, mahkeme sahnesine bağlanıyor hatta. Mahkeme sahnesinde diyor ki ben gerçekten bir katile mi aşık olmuştum. Orada ben Zeynep'e destek olmak çok isterdim.
Zeynep'e bir sarılmak isterdim orada yani. Bir de nerede destek olmak isterdim? Benim bileğimden o bilekliği koparıp aldın ya.
Benim de o, ya o da aklıma geldi.
O of. Çok çok üzücüydü.
Ben, ben de o bileklik sahnesinde yani hem Zeynep hem Onur, yani iki tane insan farklı yerlerden haklı. Tam iki, o iki insanı da al orada tut yani. Tam öyle bir sahne benim için de. Ama şey, e, Onur karakteri hapse girdiğinde telefon görüşmesine geldiğindeki sahne Zeynep'in. Yani orada arada bir cam var ama hani yani orada, orada çok yalnız bir yer ya. Hani artık orada çok yani kelimesi bile yok.
Evet.
Bazı, bazı hislerin kelimesi ne bileyim yoktur. Öyle bir yer. Orada tutmak isterdim elinden.
Filmdeki karakterler karakterinizle uyuşuyor mu? Onlarda kendinizi görüyor musunuz? Zeynep bana çok benziyor. Benim lisedeki halime çok benziyor Zeynep.
Bence de. Ha, onu bilemem.
Tarzı falan da çok benziyor. Zeynep bana, bana bayağı benziyor.
Ya ben seni gördüğümde direkt hani in- inandım zaten. Ama hani bilmiyordum ya, tanımıyordum, çok bir şey diyemem.
Sen?
Ben yani ben de üniversitenin ilk seneki halime benzetiyorum. Yani İstanbul'a ilk geldiğim seneki halime benzetiyorum. Biraz daha hayatla savaşan, kendimle savaşan birisiydim o zamanlar. Hala da öyleyim ama o zamanlar daha çoktu. Herkesle bir savaşım, herkesle bir çatışmam vardı. O taraflarını benzetiyorum. Onur karakterini canlandırırken bu benim de gösterebileceğim bir tepki dediğin an oldu mu? Oldu. Ee, yani ben küçükken hep yani kıskançlığımı bir şekilde belli ederdim. Sonra bu meseleyle ilgili büyük ihtimal çok düşündüğüm zamanlarım oldu. O yüzden bilmiyorum, herhalde artık kıskandığımı çok gösteremeyen bir insanım. Ee, hatta bayağı bir süredir kıskanmıyorum, kıskanmam falan filan derim. Ama yok, tersleme oluyor yani. Hani bir şey canımı sıkıyor aslında, kıskanıyorum yani. Aslında orada kendime de kızıyorum belki bir şeye e, bu kadar açık görüşlü olduğumu belirttiğim için ama aslında belki o kadar değilim. E, dürüst olmadığım için kendime kızarken aslında ona kızmış bir halde buluyorum kendimi. Bu Onur'un da yaptığı bazı hareketler yani hani Zeynep'e karşı yani orada kıskandığı, yani yapmamasını istediği, başka bir şey beklediği anlarda terslediği ve ittiği durumlar oluyordu. E, onları yaşadıktan sonra kendimi fark ettim hatta, yani bu film olmasaydı belki ben fark etmeyecektim <laughs> bu özelliğimde.
Sorum hepsine, kitaptaki hangi karakterle arkadaş olmak isterdiniz?
Hepsinde bir parça var ki.
Hepsi, evet yani hepsi, hepsi o kadar güzel karakterler ki.
Karakterinizi kendinize göre iki kelimeyle tanımlar mısınız? Bu arada çok seviyoruz sizi. Teşekkür ederiz. Zeynep.
Evet.
Kendine korkak, hayata cesur.
Aa.
Ne oldu be, etkilendim.
Aa, çok güzel.
Dedim ben.
Çok güzel.
Kamera arkası deyince de ben.
Ben Onur'a Gizem ve çocuk diyecektim.
Gizem ve çocuk. Okey. Doğru, iki kelime. Bak, bak yine ben kuramadım iki kelime.
Sen cümle kurdun yine. Kelime haklı çıkarmaya çalışıyorum.
Mahşer'in dört atlısıyla gerçek hayatta arkadaş olsaydınız onlara ne gibi öğütler verirdiniz?
Hiçbir öğüt vermezdim. Hepsi yaptığı her şeyde çok haklılar. Harika bir arkadaş grubular. Ne yapıyorlarsa yapmaya devam etsinler.
Mert hariç hepsine diyeceğim tek şey Mert'i dinleyin derdim yani.
<laughs> Biraz akıllı olun.
Evet, hani Mert'i dinleyin o kadar derdim.
Birbirinizle uyumunuz nasıl? Çekimlerde sorun yaşadınız mı? Demirhan'la çalışmak çok zordu. Çok zordu.
Hadi oradan. Ben şimdi, ha, sen başla beni doldur, ben zaten hazır cevap.
Demirhan'la çalışmak çok zordu.
Hmm.
Sürekli sette kavga ettik.
Hı hı.
<laughs>
Evet.
Ee, ezbersiz geliyordu sete.
Ee?
Sürekli onu bekliyorduk bütün set ekibi.
Ne?
Yönetmenimiz de çok <laughs> yönetmenimiz de çok şikayetçiydi.
Beni bekliyordunuz? Beni mi bekliyordunuz? Hayır.
Yani
Şimdi gerçeklere gelelim biraz. Bana dediler ki e, Meltem Akçöl iki saatte hazırlanır dediler ilk başta. Merhaba. Ben de sonra dedim ki yoktur öyle bir şey falan. E, sonra Meltem'le tanıştığımızda da bunu açıkladı ve dedi ki e, ben iki saatte hazırlanıyorum ama hani e, sahne hızlı şey oluyor, akıyor. Okey dedim, hani gerçekmiş, bir korkuttu. Gerçekten de gerçekmiş. Ama sahne gerçekten hızlı akıyordu. Yani hani e,
Ben arkadaşlar bu arada bütün şakaları bir kenara bırakıyoruz. Ben hayatımda bu kadar aynaya bakan üç erkek <laughs> görmedim. Şimdi burada gerçekleri konuşmayalım Demirhan. Sürekli ayna var ellerinde.
kavga edeceğiz.
<laughs> Kavga ediyoruz.
Kavga edeceğiz.
Bu, bu soruyu atalım biz. Hiç kavgalara girmeyelim.
Yo hayır gel, sen açtın açtın hadi.
Arkadaşlar ellerinde sürekli ayna var. Üçünün de.
Ellerimizde bir de.
<laughs>
Hep böyle çıkarıyoruz şey.
Sürekli tavsiye istiyorlar. Sürekli saçlarına bakıyorlar.
Bir itiraf. Daha demin burada otururken bile dedi ki dik otur. Dik otur.
Çünkü Demirhan sürekli böyle oturuyor.
Evet rahatım. Dik otur. Böyle oturuyorum. Dik otur. Dik otur.
Ama dik otur Demirhan.
Yani sahnede de evet e, zaten güzel. E, güzelliğine de önem veriyor. Yani biz de ne yapalım, yanında çomar gibi mi duracaktık? Yani tabii ki de bakıp kendimize dikkat edecektik. Görüyor musunuz ya? Bir yani iyilik yapıyoruz, ne anlaşılıyor?
Arkadaşlar ben
Evet.
ben arkadaşımın sağlığı için onun dik oturmasını söylüyorum.